Milyonlarca emeklinin gözü kulağı bu haberde. Aylardır süren bir bekleyiş var ve artık evet son viraja girildi diyebiliriz. Hani bir ara unutulduğu düşünülen, artık verilmez denilen o 8077 liralık seyyanen zam talebi var ya, işte o talep bugün tam 18.800 liralık dev bir hak mücadelesine dönüştü. Ve bu sadece bir zam davası değil. Bu yılların emeğinin karşılığını alma, bir nevi adaleti sağlama mücadelesi. Önümüzde de çok kritik bir tarih var, 18 Aralık. O gün mahkemeden çıkacak tek bir evet kararı milyonlarca emeklinin hayatını kökünden değiştirebilir. Şimdi gelin bu büyük davanın tüm detaylarını, SGK'nın o şaşırtan savunmalarını ve eğer kazanırsanız cebinize girebilecek o devasa rakamları birlikte inceleyelim.
Kesinlikle. Burada beni en çok etkileyen şey konunun basit bir maaşın artışının, yani rakamların çok ötesine geçmesi. Bu dava temel bir anayasal ilkenin, yani eşitlik ilkesinin ve tabii ki kazanılmış hakların test edildiği bir platforma dönüştü. Bugün konuşacağımız her detayın hem bugünkü maaşınız hem de gelecekteki tüm emeklilerin hakları için ne anlama geldiğini adım adım aydınlatacağız.
Harika. O zaman en temelden başlayalım. Her şey nasıl başladı? Hatırlayalım, memurlara 8077 liralık bir ek ödeme yapıldı ama memur emeklileri bu haktan mahrum bırakıldı. İşte bu adaletsizliğe karşı açılan dava şimdi tüm emekliler için bir umut kapısı oldu. Peki mahkemede taraflar ne diyor? Yani SGK kendini nasıl savunuyor? Bu konuyu bir masaya yatıralım mı?
Tabii ki. SGK'nın savunması aslında iki aşamalı diyebiliriz. İlk olarak davayı zamanında açmadınız gibi tamamen usule yönelik bir itirazda bulundular. Bir de bizim mevzuatımızda faiziyle geri ödeme diye bir uygulama yok dediler. Bu davanın esasına, yani özüne girmekten kaçınan bir savunma taktiği aslında.
Anladım. Yani işin özünü konuşmadan önce önce prosedür diyorlar.
Aynen öyle. Ama ikinci savunmaları daha da ilginç. Özetle diyorlar ki ben kanunu uyguluyorum. Kanun bana memura ver dedi, emekliye ver demedi. Dolayısıyla yaptığım her şey yasal. İşte tam burada kritik bir soru ortaya çıkıyor. Peki ya uygulanan kanun anayasanın tek kendisine, yani eşitlik ilkesine aykırıysa? Mahkemenin odaklanacağı asıl can alıcı nokta da tam olarak burası.
İşte şimdi işin en heyecanlı noktasına geliyoruz sanırım. Davanın avukatı bu ödemenin emeklilere verilmemesi için en başından bir plan yapılmış olabileceğini iddia ediyor.
Bu çok çarpıcı bir iddia. Yani bu ödeme bir toplu sözleşme zammı gibi değil de ek ilave ödeme adıyla verilmiş. Neden?
Ha, işte bu çok ama çok önemli bir detay. Çünkü toplu sözleşme zammı olsaydı yasal olarak memur emeklilerine de yansıtılması gerekecekti.
Yani zorunluydu.
Kesinlikle zorunluydu. Eğer bu iddia doğruysa ortada bilinçli bir ayrımcılık yapıldığı tezi güçlenir. Hukuki bir terimle değil de daha basitçe anlatmak gerekirse bir hakkın ismini değiştirerek kapsamını daraltma girişimi olarak görülebilir bu.
İnanılmaz. Peki daha da vahimi, bugün bu parayı alan memurlar bile emekli olduklarında bu haktan mahrum kalacaklar. Doğru mu anlıyorum?
Tam olarak bu. Belki de işin en trajikomik yanı da bu. Bugün bu parayı maaşında gören memur, yarın emeklilik dilekçesini verdiğinde o para uçup gidecek. Yani sorun sadece bugünün emeklilerini değil, geleceğin emeklilerini de, yani bugünün çalışanlarını da doğrudan ilgilendiriyor.
Peki tüm bu karmaşık hukuki mücadelenin sonunda ne var? Diyelim ki dava kazanıldı, 18 Aralık'ta o beklenen karar çıktı. O zaman maaşınızda, toplam birikiminizde ne gibi değişiklikler olabilir? Rakamlar gerçekten baş döndürücü.
Evet, olumlu bir karar çıkarsa masada 3 tane çok büyük kazanım var. Birincisi, aylık net artış. O günün 8777 lirası bugünün enflasyonuyla, maaş artışlarıyla yeniden değerlendirildiğinde bugün tam 18.800 lira ediyor.
Bir dakika, aylık 18.800 lira mı?
Evet, aylık her ay maaşınıza eklenecek net 18.800 TL. İkincisi, en düşük emekli aylığı. Bu artışla birlikte en düşük emekli aylığının 36.000 TL seviyesine çıkması hedefleniyor.
Bu da çok önemli bir gelişme.
Tabii ki. Ve üçüncüsü, belki de en önemlisi, toplu geri ödeme. Bu hakkın verilmediği günden bugüne kadar biriken tüm alacağınızın, yani toplamda yaklaşık 400 bin lirayı aşan bir meblağın tarafınıza ödenmesi yolu açılacak.
Düşünün, 400 bin lirayı aşan bir toplu ödeme ve üstüne her ay 18.800 liralık bir refah artışı. İşte 18 Aralık'taki duruşma bu yüzden bu kadar hayati. Bu sadece bir dava değil, bir hayat davası adeta.
Kesinlikle.
Ama bu dava sadece bugünün parasını kurtarma davası da değil anladığım kadarıyla. Avukatlar bu davayla bir daha böyle bir ayrımcılık yapılmasının önüne geçiyoruz diyorlar. Yani bu geleceğiniz için de bir güvence mücadelesi.
Aynen öyle. Hukukta biz buna emsal karar diyoruz. Eğer buradan olumlu, yani lehinize bir sonuç çıkarsa, gelecekte çalışanlara yapılacak herhangi bir iyileştirmenin emeklilere yansıtılmaması çok ama çok zorlaşır.
Anladım. Yani bir nevi kalkan oluyor bu karar.
Tam olarak öyle.
Emekliler arasında bir ayrımcılık duvarı örülmesini engelleyecek bir kazanım olur. Ve şunu da unutmayalım, eğer bu mahkemeden istenen sonuç çıkmazsa mücadele bitmiyor.
O nasıl olacak?
Dosya Anayasa Mahkemesi'ne taşınacak. Yani mücadelenin sonu gelmiş değil, aksine daha da üst bir seviyeye, en tepeye çıkacak.
Konu bu kadar büyük olunca tabii siyasetin de gündeminde. Muhalefet en düşük emekli aylığını asgari ücret seviyesine çıkarma ve bu seyyanen zammı verme vaadinde bulunuyor. İktidarınsa seçim öncesi olası bir vaatle konuyu gündeme getirebileceği konuşuluyor.
Evet, siyasi boyut her zaman denklemin bir parçası. Burada önemli olan şu: siyasi vaatlerin ötesinde olası bir çözümün tüm emeklileri kapsaması gerekliliği. Sadece memur emeklilerini değil, SSK ve Bağ-Kur emeklilerini de içine alan topyekün bir düzenleme.
Evet, asıl adalet o zaman sağlanır.
Kesinlikle. İşte bu düzenleme emekliler arasındaki eşitsizliği tamamen ortadan kaldıracaktır. Bu davanın yarattığı kamuoyu baskısı siyasileri de bu yönde, yani daha kapsayıcı bir adım atmaya teşvik edebilir.
Kısacası toparlayacak olursak 18 Aralık'ta sadece bir dava görülmeyecek, milyonlarca emeklinin hakkı, geleceği ve onuru oylanacak diyebiliriz. Masada aylık 18.800 TL'lik bir artış, 400 bin lirayı aşan toplu para ve en önemlisi bir daha benzer bir haksızlığın yaşanmamasının garantisi var. Biz de bu süreci sonuna kadar takip etmeye ve her gelişmeyi size aktarmaya devam edeceğiz.
Kesinlikle. Ve mahkeme kararını vermeye hazırlanırken belki de asıl sormamız gereken soru sadece maddi değil. Ömür boyu süren bir hizmetin değeri emeklilik kapısından geçildiği an azalmalı mıdır? İşte bu dava bu temel soruya umuyoruz ki yıllarca yankılanacak adil bir cevap verecek.